Günaydın arkadaşlar. Evet. Bugünden itibaren benimle Herbamina kahvesini denemek ister misiniz? Sonuçları beraber görelim. Dilan Polat öve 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 bitiremediği bu kahveyi çok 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 ama çok merak ettim gerçekten işe yarıyor mu diye. Ve emin olun o kadar çok şey <laughs> denedim ki matcha kahveleri olsun, farklı şeyler olsun, hepsini denedim. Bunu ama nedense bir arkadaşım bana ek olarak, yani Dilan Polat'tan ziyade de tavsiye etti ve kendisi kilo verdiğini söyledi kısa bir zaman içerisinde. Bende de aşırı derecede ödem var ve bu ödemi atamıyorum. Belki yardımcı olur. Bakalım kaç kilo vereceğiz. Başlayalım. Bugün birinci gün diye sayıyoruz o zaman. Şimdi şöyle bir bardağım var. İşte şöyle. Bunun içine şimdi iki tane paket Herbamina'dan koydum. Şöyle zaten bir tane büyük paketin içinde 30 tane şöyle küçük paketler çıkıyor. Ben iki tane paket koydum içine. Sıcak suyu dolduracağım. Ondan sonra gün boyu içeceğim bakalım. Ve acıkınca içmeyi düşünüyorum. İçtikten sonra bir yarım saat bekleyip yine de açlık hissim varsa yemek yemeyi öyle düşünüyorum. Bakalım. Bakalım, bakalım, bakalım. Takipte kalın. Her gün yeni bir video paylaşacağım. Hadi görüşürüz.